Zordur kişinin işi gücü. Zor. Alıştığımız bir şeydi yaşamak. Zordur kişinin işi gücü zor. Değil mi Sergio? Yaşarız, hak etmesek de. Aşk olur bazen nedeni bunun. Saatlerimizi umutla doldurur ve inancı yağmurun geceye ettiğini edip tarifsiz hüzünlere boğar bizi. Bazen de sivri bir kılçık olup gelir acı, göğsümüze saplar direksiz bayrağını. Ve işte o zaman hatırlarız yitirdiğimiz mutluluğu. Bazen de hayat o bilinmeyen kıvrımlarında pırlantalar gibi sakladığı iyiden güzelden ne varsa şımartırcasına yağdırır üstümüze. Çarçur ederiz, tıpkı çocuklar gibi, bilmeden hiç. Bir gün yerinden yurdundan olmuş o ilk kişi gibi bizi de hayat yanımıza arkadaş diye yalnızlığı katarak bırakabilir ortada. Bir gece karanlıkta. Zordur kişinin işi gücü. Zor. Değil mi Sergio? Yaşarız ve hak etmeyiz. Unuturuz, unutulmuş olmanın acısını çekeriz. Çapraşık labirentlerde kayboluruz. Bazı bazı aşk olur kurtarıcımız. Ne var ki sonunda ölüm son noktayı koyar kanımıza. O zaman çaresiz ölürüz. Hak etmesek de ölümü. Değil mi Sergio?